Merhaba arkadaşlar, en son girmiş olduğunuz T Y T denemesinin çözümlerini yapacağız. Birinci soruyla başlayalım. Yatay düzlemde düzlem aynadaki bir çocuk görüntüsünün kendine olan uzaklığını D, boyunu H olarak ölçüyor. Düzlem ayna kenarlarından bükülerek tümsek ayna haline getirilirse D H için ne söylenir? Bir kere düzlem aynadaki görüntüsü kendi boyuyla aynıdır. Kendine uzaklığı D kadardır diyor. Şu mesafe ne kadarsa burası da o kadardır, burası da D kadardır. Fakat siz bunu tümsek aynaya dönüştürecek olursanız eğer, tümsek aynada oluşan görüntü H'tan daha küçük olur ve daha yakında olur. Dolayısıyla burada hem D azalır hem de H azalır. İkisi de azalır azalır. Dolayısıyla birinci sorunun cevabı boldur. Bu, bu soru bilgi sorusu. Bu şekilde bilen yapacak, bilmeyen geçecek yani bu soruları. Şimdi e, ikinci soru kinetik enerji yol grafiği. Kinetik enerji yol grafiği şekildeki olan bir hareketlinin kuvvetle ilgili e, ne söylenebilir diye soruyor. Şimdi yapılan iş sistemdeki enerji değişimine neydi? Eşitti. Yapılan işte kuvvet çarpı yoldur. Bu da enerji değişimidir. O zaman kuvveti buradan yalnız bırakırsanız enerji değişimi bölü yoldur. Bu da grafikteki eğim anlamına gelir. Birinci grafikte eğim pozitif sabit, ikinci grafikte sıfır. O zaman ikinci grafikte sıfır olan yeri araştıracaksınız. Dolayısıyla sabit ve sıfır olan cevap Edirne olmuş olacak ikinci soruda. Üçüncü sorumuza bakalım değerli arkadaşlar. Ee, yukarıdaki olayların hangilerinde basıncın hal değişimine etkisiyle gözlenir diye soruyor. Yani basınç hal değişimi ilişkisini inceleyeceğiz burada. Dolayısıyla kaynamakta olan suyun içine tuz eklendi, kaynamanın durması bu e, katkı maddesidir. E, basınçla ilgisi yoktur. Karla kaplı zeminin ayakkabı bası, karın erimesi. Bakın basıyorsunuz, basınç oluşturuyorsunuz, erime noktasını değiştiriyorsunuz. Dolayısıyla basıncın hal değişimi etkisiyle ilgili. Rüzgarlı havalarda basınç düşer. Dolayısıyla basıncın düştüğü yerde daha çabuk kuruma olur. Dolayısıyla bu da yine basınç ve buharlaşma hızıyla ilgili, yani hal değişimiyle ilgili bir mevzudur. Dolayısıyla ikinci ve üçüncü seçenekler burada doğru olmuş olur. Cevap C'dir deriz. E, dördüncü soruya bakacak olursak, yukarıdaki olayların hangileri genleşme olayının etkisi sonucu gerçekleşmiştir diye soruyor. Cam bardağa su konurken cam bardağın çatlaması. Mesela sıcak ya da soğuk olur bardak. Bunun tam tersi <clears throat> su koyarsanız eğer ani bir genleşme olur bardakta ve bardak çatlar. Dolayısıyla birinci malzeme genleşme ile ilgilidir deriz.
Ee, şişmekte olan çocuk balonun patlaması, bu e, ısı alışverişiyle ilgisi yok. <clears throat> Genleşmeyle olayın bir ilgisi yok. Bu e, esneklik sınırlarının aşılmasıyla ilgili bir mevzu bu. Isıtılan metal çubuğun ucundaki bal mumunun bir süre sonra düşmesi, bu da ısının iletim yoluyla yayılarak buradaki vatandaşı eritmesiyle ilgilidir. Dolayısıyla genleşmeyle bir ilgisi yoktur. Yalnız birinci malzeme burada genleşmeyle ilgilidir. Dolayısıyla dördüncü cevabı, dördüncü sorunun cevabı Denizli'dir deriz. Beşinci soruya bakalım. Ee, doğrusal yolda hareket etmekte olan K L M cisimlerine ait olan hız zaman, konum zaman, ivme zaman grafikleri şekildekidir. Buna göre hangi cisimler dengelenmiş kuvvetlerle hareket etmektedir? Dengelenmiş kuvvetler dediğine göre o zaman sisteme etki eden F net'in ne olması gerekecek? Sıfır. O zaman ivmenin ne olması lazım? Sıfır. Peki ivme hangi şartlarda sıfır olur? Ya hız sıfır olmalı ya da hız sabit kalmalı. Buradaki hız sabit kalmamış bakın. Dolayısıyla bu dengelenmiş değil. Konum zaman grafiğinde eğim hızı verir. Buradaki eğim negatif sabittir. Yani hız negatif sabittir. Dolayısıyla sabit kalmışız. Dolayısıyla dengelenmiş kuvvet etkisindedir. İvme varsa hızlanma ya da yavaşlama var demektir. Dolayısıyla hız sıfır ya da sabit zaten kalamaz. Dolayısıyla yalnız L cevap beşinci soruda Adana'dır deriz. Altıncı sorumuza bakalım değerli arkadaşlar, ne diyor? Bu elektrik sorusu. Özdeş lambalar kullanılarak oluşturulan elektrik devresinde X, Y ile anahtarları kapalıdır. Buna göre hangileri doğrudur diye soruyor. Şimdi X anahtarı kapalıyken N zaten kısa devre. Bakın şuraya A derseniz burası A, burası A, burası A, burası A, burası A. İki ucu aynı harf olduğu için bu zaten yanmıyor. Şuraya B, şuraya B dersek A B arası gerilim V kadar, A B arası gerilim V kadar, A B arası gerilim V kadar. Yani şu ikisi paralel aslında ve eşit parlaklıkta yanıyorlar. Bu da kısa devre yanmıyor. İlk durumdaki olay bu. Şimdi soruya bakacak olursak buna göre hangileri doğrudur? Yalnız Y anahtarı açıldığında bakın şu anahtarı açtığınızda bu zaten yanmıyordu. Bu sefer L de yanmaz. Bir tek kim yanar burada? K yanar. Dolayısıyla birinci malzeme doğru olmuş olur. Ee, yalnız X anahtarı açıldığında sadece K L yanar. Zaten kapalıyken de K L yanıyordu. Açsan yine yanmayacak. Yine yanacak olan lambalar bunlardır. Dolayısıyla bu da doğrudur. Ee, üçüncü malzemeye bakalım ne diyor. Tüm anahtarlar kapalı olan bütün lamba ışık verir. Hayır. N zaten ışık vermiyordu. Tüm anahtarlar kapalı olduğunda sadece K ve L ışık veriyordu. Dolayısıyla burada birinci ve ikinci doğrudur. Dolayısıyla altıncı soruda cevap Denizli'dir deriz. Yedinci soruya bakalım. Yedinci soru kulomb bölü saniye birimi nedir diye soruyor. Bu tamamen akım birimiyle ilgili bakın. Akım dediğimiz şey Q bölü T'ydi. Bunun birimi kulomb, bunun birimi saniyedir. O zaman bu bize neyi verir deriz? Amperi verir, yani elektrik akımını verir. Yedinci sorunun cevabı C'dir deriz. Evet, fizik soruları gayet easy'ydi. Ee, hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.